Öncelikle konuşacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle minecraft'ta nasıl Ben on modu kurabileceğinizi ve indireceğinizi size göstermek istiyorum. Bu tarz videoların daha fazla isterseniz like atıp abone olarak bana bunu gösterebilirsiniz. Ekstradan videoya geçmeden önce hype atarsanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu etkileşmek için gerçekten çok çok iyi katkı sağlıyorsunuz. Ekstradan katıl alarak bana destek verebilirsiniz. İkinci kanalıma da abone olarak bana destek verebilirsiniz. Oraya yakın zamanda güzel içerikler yapmayı planlıyorum. Hatta yeni bir video daha attım. Gidip de onu izleyebilirsiniz. Discord sunucuda da katılıp sohbet muhabbet edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hadi o zaman videomuza geçelim efendim. Evet arkadaşlar, o gün geldi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ben on modu nasıl kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Bayağı bir arkadaşımız yorumlar yazmış. Abi tek tek indirmekle uğraşmak istemiyorum ya da bazıları yazmış abi mod açılmıyor. Bunun için arkadaşlar size bir mod paketi hazırladım. Bu mod paketini nasıl şimdi kurabileceğinizi sizlere göstermek istiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar her şeyden önce Minecraft'ta Forge kurmamız lazım. Forge kurmayı hemen size şöyle hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle Minecraft Launcher'ınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Launcher'ı açtığınız zaman arkadaşlar şöyle her launcher'da aynıdır. Sürüm seçme yerini bulmanız lazım. Şurada görmüş olduğunuz gibi yüklemeler var. Buradan gelip sürümünüzü seçeceksiniz. Ben az aşağı kaydırayım. Burada zaten ben kuru olduğu için size nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Şöyle yapacaksınız. bir yirmi biri bulacaksınız. Yani bir nokta yirmi nokta biri bulacaksınız. Çünkü onda çalışıyor sadece. Şöyle bir nokta yirmi nokta bir bulacaksınız. T-Launcher'da da bu böyledir. Rastgele bir isim vermek istiyorum. Tamamdır. Direkt buradan yükle diyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Tek yapmanız gereken şuradan gelip buradan seçmek. Tabi orijinalde böyle. Sizin yapmanız gereken sadece gelip buradan seçmek ve oyna demek. O zaten böyle aşağıda şöyle görmüş olduğunuz gibi yüklüyor zaten bir nokta yirmi nokta biri. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, oyunun en az bir kere açmanız gerekiyor. Bir kere açmanız yeterli olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oyunumuz açıldı. Şimdi oyundan çık diyeceğiz. Şöyle tarayıcınızdan Minecraft Forge açacaksınız. Direkt zaten ben bu sitenin linkini size veririm. Buradan şöyle görmüş olduğunuz gibi son sürümde indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü genellikle Ben on modu son sürümde, son sürümde çalışıyor. Bu en son yirmi gün önce güncellenmiş. Buradan indiriyoruz. Sakın arkadaşlar buradan gelip de download'a basmayın. Şöyle şurada görmüş olduğunuz gibi sağ yukarıda indirme bölümümüz var. Şöyle görüyorsunuz. Sadece şuradan geç diyorsunuz. Buradan şöyle görmüş olduğunuz gibi indirmek için geldi. Şuradan kaydet diyoruz. Kaydettiğimiz zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi indi. Şöyle gelip şuradan Forge'a çift tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Forge'u ok diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi kurulumu başarılı bir şekilde tamamladı. Tamam diyorsunuz. Hemen şöyle buralar artık işimiz bitti. Açıklama kısmında veya sabitlenmiş yorumda bulunan Discord sunucumuza gelip şöyle, şöyle görmüş olduğunuz gibi burada modlar klasörümüz var. Buraya ben yakın zamanda atacağım bütün tanıttığım bütün modları buraya eklemek istiyorum. Şu anda tamamlanmış olan Devil May Cry ile Ben on modu var. Bu modu arkadaşlar genellikle her bir, bir ayda bir, bir üç haftada bir güncelliyorum, merak etmeyin. Buradan hemen linke tıklayalım. Linke tıkladığınız zaman Linke tıkladığınız zaman hemen şöyle görüyorsunuz, dosya indir diyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mod klasörümüz iniyor. Reklam falan çıkarsa arkadaşlar onu size zahmet kapatın. Buradan sadece indirmeniz yeterli. Şöyle görmüş olduğunuz gibi indi.
Böyle aç diyoruz. Açtığınız zaman arkadaşlar şöyle mod klasörünü masa üstüne taşıyorsunuz. Mod klasörünü açtığınız zaman arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün modlar bunun içerisinde mevcut. Şu ana kadar Ben on moduna gelen bütün eklentiler bunun içerisinde var. Şu dosyayı da atmanız gerekiyor ama şu unutmayın ha. Bu da bir mod olarak geçiyor şu en üstteki dosya. Şöyle hepsini bir seçiyorsunuz. Sağa tıklıyorsunuz. Böyle hepsini seçtiğiniz zaman Windows tuşuna basılı tutup R'ye basıyorsunuz veya arama kısmına böyle çalıştır da yazabilirsiniz. Fark etmeyecektir. Buraya arama kısmına şöyle yüzde appdata yüzde yazıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi nokta Minecraft. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bütün Minecraft'lar burada nokta Minecraft olarak geçer. Şuradan mod klasörünü buluyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz. Şöyle hepsini tutup geriye sürüklüyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün modlarımız geldi buraya. Minecraft'ı bir daha açalım. Minecraft'ımız açıldı. Fakat arkadaşlar sürümler kısmına gelip buradan indirdiğimiz Forge'u bulacaksınız. Ve bu merak etmeyin, bütün launcher'larda aynı. Hemen şöyle oyna diyelim. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi oyunumuz açıldı. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Ondan önce tabii ki de hemen buradan dilimizi Türkçe yapıyoruz. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Şöyle hemen yeni bir dünya oluşturalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oyunumuz açıldı. Başarılı bir şekilde. Hemen şöyle game moda geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün Ben on modu alakalı her şey geldi. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle yeni bir şey daha gelmiş. Ha bir dakika. Oh my god. Önce ne oldu lan? Oh my god. Niye böyle göster? Allah bot.
Command accepted. Omnitrix decoupled.
Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün saatlerimiz burada. Hemen şuradan bir saatimizi takıp hemen size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mesela buradan ne alalım? Elmas kafamıza dönüşelim. Şöyle görüyorsunuz. Ben on bin saat olduğu için sanırsam şey de yok artık, bir süre süre sınırı yok. Yani hemen geri doldu lan. İyi güzel. Şimşek kıza da bir dönüşelim. Yani bunlar arkadaşlar basit şeyler. Yani hepsini yaptık. Aa, artık arkasından mavi bir şey çıkıyor lan. Normalde çıkmıyordu galiba. Ya da ben hiç dikkat etmiyordum. Oğlum küçük eklentiler gelmiş lan. Ben moda yeni bir şey güncellemesini gösteririz. Bugünkü videomuza buraya kadar olsun arkadaşlar. Bugünkü videomuza buraya kadar olsun arkadaşlar. Bugün süremden gelince Minecraft nasıl mod kurabileceğinizi ve yükleyeceğinizi sizlere göstermeye çalıştım. Maalesef ki arkadaşlar videoda demeyi unuttuğum birkaç şey var. En basitinden bu mod maalesef ki mobilde yok ve Bedrock, Bedrock'ta ve Fabric'te yok maalesef ki. İleride olur mu bilmem. Fakat yanlış bilmiyorsam Fabric'e gelecek, çıkaracaklar. İnşallah doğrudur bu. Maalesef ki dediğim gibi mobilde çalışmıyor. Keşke çalışsa fakat arkadaşlar birkaç arkadaşım şey almış. Abi mobilde de gösterir misin? <laughs> Maalesef ki arkadaşlar mobille alakalı hiçbir fikrim yok. Hepinizden çok ama çok özür dilerim. Bilseydim ama gösterirdim gerçekten, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer de beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.